Televizyonun, müziğin ve dijital dünyanın en iyileri, halkın oylarıyla belirlendi ve önceki akşam 50. Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni'nde bir araya geldi. Ödüller Zorlu PHM'de sahiplerini buldu. Kanal D ve TV2'de canlı yayınlanan töreni milyonlarca kişi izledi. Cem Davran ve Çağla Şikel'in sunduğu ödül töreninde, Dans Fabrika, Hande Yener, Erol Evgin, Ata Demirer ve Selin Geçit sahneye çıktı. Ünlü isimler Altın Kelebek'in kırmızı halısında en şık halleriyle boy gösterdi. Sinema, televizyon, müzik ve dijital dünyanın en iyilerinin belirlendiği, Türkiye'nin en uzun soluklu ödül töreni Pantene Altın Kelebek Ödülleri 50 kez sahiplerini buldu. Önceki akşam Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde düzenlenen, Kanal D ve TV2'de naklen yayınlanan töreni Çağla Şikel ile Cem Davran birlikte sundu. Görkemli geceye ünlüler akın etti. Kırmızı halıda şıklık yarışı yaşandı. Kanal D'nin fenomen dizisi İnci Taneleri, en iyi dizi ödülüne layık görüldü. Dilber karakteriyle fenomen olan dizinin başrol oyuncusu Hazar Ergüçlü, törene şıklığıyla damga vurdu. Ergüçlü, dizinin ilham verdiğini görmek ne güzel. Bu bir başarıdır bizim için. Gördükçe mutlu oluyoruz. İnci Taneleri şahane oldu, benim için inanılmaz bir deneyim dedi. 50. Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni'nde en iyi dijital üretici erkek ödülünü Alper Rende aldı. Ödül sonrası konuşma yapan Rende, başarımda büyük payı var dediği sevgilisi Betül Çakmak'ı sahneye çağırdı. Rende, önünde diz çöktüğü sevgilisine evlenme teklif etti. Diva Bülent Ersoy 50 yıl özel ödülünü aldı. Törene tarzı ve kıyafetiyle damga vurdu. Yeşil ve kabarık bir elbise tercih eden Ersoy, ben büyük bir isim değil Türkiye Cumhuriyeti hudutları dahilinde devrimler yaratan bir reformistim dedi.